bir devrenin üçüncü yılını açıyorum. Her şeyden önce sevgili Kamutay arkadaşlarımla yeni çalışma yılı başlangıcında karşı karşıya bulunmaktan duyduğum derin sevinç ve saadeti ifade etmeliyim. <laughs> Sizi yüksek saygıyla selamlar ve bu çalışma yılınızın da millet ve memleket için teyizli başarılarla bezenmesini dilerim. <laughs> Sayın milletvekilleri memnuniyetle görmekteyiz ki Cumhuriyet rejimi yurdumuzda huzur ve sütunun en iyi yerleşmesini temin etmiş bulunuyor. Vatandaşlar ve bu yurtta oturanlar Cumhuriyet kanunlarının eşit şartları altında kendileri için hazırlanan hürriyet, refah ve saadet imkanlarından azami istifade etmektedirler. Milletimizin layık olduğu yüksek medeniyet ve refah seviyesine varmasını alıkoyabilecek hiçbir engel düşünmeye yer bırakılmadığını ve bırakılmayacağını huzurunuzda söylemekle bahtiyarım.